Evet kanka, hoş geldin. Şimdi kurye motoru olarak alınır mı? Bana mı soruyorsun? Bana sorarsan birader alınır yani ya. Yani bunu almayacaksın da neyi alacaksın yani? ellilik makine, ellilik makineyi ne yapacaksın biliyor musun? Bak e, İstanbul, A- A- Ankara ya da İzmir, Antalya gibi şehirlerde yaşıyorsan, ne bileyim böyle inişli çıkışlı yerlerdeysen birader ellilik yetmez sana. seksenlik yetmez, tamam mı? Tam yüzlük. Ama var ya yüzlük seni hiçbir yerde bırakmaz birader. Düz yolda seksen doksan bas ama bir, bir şey olmaz. Zaten yapacağın da en fazla zaten seksen doksan senin. Bu, bu makine de zaten senin işini de görür. seksenle düz otobanda da gidersin. Uzun yola da çıkarsın. Yüzlük sana yeter. yüz onluk yapayım mı falan ya. Uğraşmayın kanka. Direkt yüzlük yap, çık için içinden. Ben sordum, bin beş yüz lira dediler. Ee, frenlerine soracak olursan kanka bak ne kadar bak. Aranda şöyle bir arabayla mesafen olsun. Uzun yolda böyle. Tamam mı? En azından freni koydun mu durabil yani. Ee, bir ikincisi, kask alıyorsan çeneden açılabilen kask al. Ee, kuryeciler için çok ideal. Özellikle güneş gözlüğü bulunan ayrıyetten içinde. Ondan tavsiye ederim kanka. Sen de eğer bu motordan alacaksan bayide kanka e, iki bin yirmi üç şu anda günlerden ne? Bakayım. yirmi bir Ocak Cumartesi e, günü itibariyle bu motorun sıfırı yirmi iki bin liradan satılıyor kanki. Bu motorun sıfırı yirmi iki bin liradan satılıyor. Bu motora ruhsat parası yedi yüz on beş T L para e, şeyden çıkıyor, noterden. yedi yüz on beş lira veriyor. Noter sana bir kağıt veriyor. Onunla beraber şoförler odasına gidiyorsun. Diyorsun ki ben plakamı istiyorum. Diyorlar ki tamam, bunun için yüz elli lira para ödemen lazım. yüz elli lira parayı oraya da veriyorsun kanka. Verdikten sonra senin plaka, ruhsat, motorla bütün ilişkin kesiliyor, tamam mı? Her şeyi almış oluyorsun. İstersen sigorta yap, e, büyük şehirdeysen, istersen yapma. Kafana göre yani diyorsun ki mesela örnek veriyorum. Zaten kanka dokuz yüz lirayla bin lira arasında bir şey tutar. Yani bin lirayı geçmez bile yani. E, ellilik olduğu için fazla da e, vergiden de muaf kanka bu arada. Mesela atıyorum yüz yirmi beşlik bir makineye iki yüz yedi lira mı ne e, vergi ödüyorsun altı ayda bir. Yani yazık günah ya. Abi altı ayda bir ortalama ne yapıyor? Bir sene, bir senede dört yüz on dört yüz yirmi. Kanka bir tane ayakkabı alırsın ya. Devlet ya düşünsene, yere atıyorsun ya parayı. Parayı yere atıyorsun. Yani ayakkabı almıyorsun kendine. Öyle bir şey düşünebilirsin kanki. Kanka demir korumalığı falan geliyor. Ayak basma yeri geliyor. Sepetliği geliyor. Ee, şu önünde böyle bir ızgaralı böyle bir şey var. Mesela ben senin yerinde olsam onu sökerim. Hiç uğraşmam. Hatta şuraya şöyle bir askılıklı bir yer yaptırırım kanki. Ya da bak şuraya. Tamam mı? Nerede lan? Bir dakika kanki. Aa bak şu vidanın olduğu yere bir askılık yaparım böyle çengelli böyle. Aynı böyle montumuzu asmak için böyle şey olur ya, kanca. Ondan yap kanka. Koltuğun altında sadece bir cüzdanlık yer var. Ee, onu da göstereceğim şimdi.
Öyle yaparsan paketçilik için çok ideal olur. Senin için de çok iyi olur. Ee, arkaya şöyle bir kırk litrelik alırsan kanka hem hakimiyetin daha iyi olur. Böyle kırk, yani kırk beş litrelik, kırk beş litrelik bagajdan fazla yaptırma yani. Benden sana tavsiye. Lastiklerin kanki. Ya şimdi harcadı yani güzel bir lastik al diyeceğim. O, o, o da kötü. Yani hiç adam akıllı lastik yok. Lastiğin markası neymiş ama? Yuan King diye bir şeymiş kanki ya. Okuyabilirsen. Yuan King diye lastik. E, frenlerin böyle yavaşladığında tutmadığında şu vidayı sıkıyorsun kanki. Önde de aynı şekilde var. Ön arka kampana olarak geçiyor. Ama frenleri kanka şöyle düşün. Şu tabela, tabelayı örnek vereyim. Tabelayla buradan böyle bir koydum böyle durursun yani. elli kilometre hızla dur, durursun yani. Bu motoru aldın mı şöyle önce bir tartın. Önce bir şöyle bir mahalle aralarında bir gezin. Dur kalklar falan yapın. Hemen trafiğe girmeyin bu motorla. Yani alışın, anladın mı? Yani yeni başlayacaklar için. Ben de kanka işte örnek veriyorum. Kuryecilik yapacağım da işte bu motoru da alıp işte esnaf kurye ile beraber başlamak istiyorum. Kanki böyle yapabilirsin. Ee, yapacağın o. Kaskımı da kanka bin iki yüz elli lira dediler de internette şu an bin iki yüz lira satışı var. Ben bin yüz elliye aldım. Tanıdık olduğu için yüz lira indirim yaptı. Allah razı olsun mu diyeyim, amına koyduklarım mı diyeyim bilmiyorum artık. Ya kusura bakmayın, ben biraz küfür ederim de yani yapacak hiçbir şey yok. Küfür güzel şeydir arkadaşlar. Sigara içmekten, alkol içmekten iyidir yani. Ee, diyeceklerim bunlar. Kanka alınır mı? Alınır. Seni kaç bin kilometreye götürür bu? ellilikte mi? ellilikte devam edeceksen, yani mahalle içi yapacaksan bunu. Seni ee, bir on beş bin yirmi bin kilometre hiç yüzmez kanka. Sıfır yani, hayatta yüzmez. Motorun çalışmasına bakalım seninle beraber. Diğer tarafa geleyim bir dakika. Bir de ee, kontağı açtık ya şimdi. Kontağı açınca şöyle ledler yanıyor. Yani ondan sonra iyi bak sen olayı bilmiyorsun. Bak şimdi. Hemen çalışır. Sana gaz tepkimeleri de göstereceğim. Kanka far yanıyor. Yani kapatma tuşu yok. Ha, uzun kısan var bak. Ona, ona ayrı. Jig'de de var. Soğukta çalışır bak. Soğukta buna hiçbir bok olmuyor. Kanka bak şimdi gaz tepkimesine bak. ellilik bak bu makine. Bak. ellilik. Bak şimdi çalışmaya bak kanka bak. Ne oldu? Bu oldu. Ya öyle olur işte. Buna ne yapacağım biliyor musun? Ha bak böyle. Bak bak bak. Bak bunu hemen böyle yapamaz. Böyle yapamıyor. Veyahut da şöyle yapıyor. Yapamıyor. Bak boğuluyor, görüyor musun?
Şu ayardan sonra bak geliyor, bak bak şimdi bak. <laughs> Sana da böyle gaz tepkimesini dinletmiş olayım. Bu arada koltuğun altına bakacaktık seninle beraber. Kaskımızı koyalım yere. Şimdi gelelim. Ya bunu, bunun da zaten Allah belasını versin ya, koltuk gibi. Ö, yani güzel kapanmıyor. Ee, arkadaşlar benzinimize bak bak benzin tam çizgideydi. Bak tam çizgideydi. Şu an ne kadar kalmış? Yansıma yapıyor mu? Bak görüyor musunuz? Az bir şey sallayacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani ne kadar diyeyim biliyor musunuz size? Arkadaşlar ee, diyelim ki deposu bir litre ya. Daha sekiz yüz milim daha var yani içinde. Yani beşte biri, beşte birinde, beşte birinde kırk beş litre, yani kırk beş kilometre, elli kilometre götürüyor. beşte biri. Ee, bu depo üç buçuk diyorlar da yalan bence, üç litre. Kanka üç litreden varsayarsak bu motor bir litre başına ee, bir lira da yakmadı, şey bir litre de yakmadı ki. yedi yüz, e, yedi yüz elli, dörtte üçte biri, bir litrenin üçte birinde e, elli kilometre götürüyor. Yani yetmiş kilometrede bir litre yakıyor. yetmiş kilometrede bir litre yakıyor. yetmiş, yetmiş, yetmiş yok. üç tane yetmiş birader. Tamam mı? Buçuğunu boş ver. Hiç uğraşmayak. iki yüz on kilometre. Kanka sen bu motorla temiz iki yüz kilometre yaparsın. Yüzdeye çevirdin mi yüz elli, yüz elli kilometre şey yaparsın, yol yaparsın. Bak sana garantileri söylüyorum. yüz yetmiş yüz seksen falan demiyorum. Sana yapabileceğin net rakamları kanka ben de düşüreyim falan deme. Kanka ha bak. Mondial Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Tamam mı? Bak şu kanca iyi bak, iyi bak bak şimdi. Kimi motorda görüyorum bak. Şöyle yapınca basıyor, tamam mı bak. Oturmadı ha. Bastırıyorum. Ama bak şey olmuyor. Bak şimdi iyi izle. Bak çıt sesine iyi bak. Şimdi kapanıyor. Ben buna eşek gibi illa abanayım mı? Yani motoru şey yapacaksan bu yönü var kanka. Biraz daha sepeti alacaksan mesela şuraya falan koy. Biraz daha böyle getir yani buraya. Uca kadar getir. Bir şey olmaz yani. Arka amortisörler. Kanki tekli. Ee, bu bunun anlamını sana göstereyim. Bak şimdi burada tek yapıyor ya. Tek bir insan gibi gözük bunu. Amına koyayım dönsene. Heh. Kanka bu da iki, tamam mı? Bu iki kişilikte şey oluyor. Yumuşuyor.
Tek kişilikte sertleşiyor. Sana fazla hissettirmemek için. İki kişiyken de böyle daha iyi seyahat edebilmen için. Kankam umarım sana detaylı anlatmışımdır. Yani zaten bunları anlatmama gerek yok. Yani çocuklar biliyor. Sağ sol sinyal, marş düğmesi, işte jikle falan. Ayaktan vites. Arkadaşlar bakın şimdi iyi izle. bir, iki, üç, dört. dörtten sonra vites yok. beş yapıyorsun. Boşa geçiyor, tamam mı? Bak. beşi, beşinci vitesi ararken dörtten sonra direkt boşa geçiyor. Ayağıma iyi bak. Bak. Bastık, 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 bastık. Boşta değil mi şimdi? Bak şimdi. Bir kere geriye basıyorum. İyi izle bak. Ya ben sana niye anlatmıyorum ki? Şunu nasıl sökeyim? Sanki bak şimdi. Şuraya iyi bak. Bak şimdi. Bastım aşağıya bak. Hadi be. Arkadaşım bak şimdi dörtte ya. Bak. Bastım. Dur sana bunu detaylı göstereceğim. Bak şimdi. İyi bak oraya. dörtte değil mi vitesim diyelim. Böyle son gaz gidiyorum. seksen doksan hızım. Yokuş bir yere geldim. Yokuş aşağı geldim. Bak bir kere koydum bak. Bak koydum. Ne oldu? Yeşil. Jelatini almayı unuttum arkadaşlar, kusura bakma. Sonra aşağıya bir daha basıyorum bak şimdi. Bak bir tane daha basıyorum. iki. Bak bir daha basıyorum. Bak bir daha basıyorum. Aşağıya bak. Şimdi aşağıya basacağım. Boşta. Diyelim ki kanki sen şimdi vites düşürmek istiyorsun değil mi? Ortalamada üçüncü vitese gidiyorsun. Mahalle arasından yokuşa geldin. Kanki ya istersen buraya bas ya da istersen şöyle kaldır. Ben burana basmanı daha tercih ederim. Bastım. İyi izle. Bastım. Bastım ve boş. Arkadaşlar bu şekil. Ee, anlatabileceklerimin hepsi bu. Vites olayı yani çok mantıklı. Yani hiçbir debriyaja basmıyorsunuz. Sadece ayağınızla yapıyorsunuz ve gaz tepkimeyle her şey sizin elinizde yani. Yani motor zaten her şeyi kendisi yapıyor. Biliyor. Motor bir arızası oldu mu şurada bir arıza lambası yanıyor arkadaşlar. Şurada. Tam şurada arkadaşlar. Birinci yerde. Sonra ortada e, farlarınki yanıyor. Yok pardon. Nasıldı lan bu? Unuttum. Arıza lambası yoktu lan bunda. Ortada mı yanıyordu kanka? Ortada yanması lazım ya. Ortadaki far da mı? Dur bakayım. Kanki.
Tamam tamam, ortadaki ortadaki ortadaki. Yani depoyu fullledim. Bak depoyu fullledim. Kaç kilometre oldu kanki? on kilometrede aldım. otuz dört kilometrede yaktığı yakıt. Bu kadar. Kanka anlatacaklarımın hepsi bunlar. Kuryecilik için alıyorsan, e, mali için de kullanacaksan, yani böyle sağa sola gideceğim falan, yerde düzlükse ellilik yeter. Masraf yapmana gerek yok. Ama kanka yok ya, ben hem biraz da performans olsun hem de paketimi hızlı yetiştireyim, hızlı işime gücüme bakayım falan diyorsan direkt yüzlük yap kanka. Yoluna bak tamam mı? on numara motor, sana da tercih ederim. Mondial bana da amını biraz sponsor ol yani ya. Baktım bu video on milyon yirmi milyon izleniyormuş. Of var ya, Mondial bu motordan ne satar. Arkadaşlar bu arada ayakçı falan var işte. Diyeceklerimin hepsi bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sana zahmet bir abone olursan aşağıdan kanalımız büyüyor. bin aboneye geçelim, ben daha bir şey istemeyeceğim. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarıma göz atın. Hadi kanki, bay bay.